Hepinize merhaba arkadaşlar. Bakın sizin babamla. Patladım. İlk işimiz bunlar değil. Bu ikisi salgam. <clears throat> Biri ekstra acılı, biri normal salgam. Bu salgam, bu ekstra acı. Benim ablam, ben ben biri <clears throat> ben genellikle aylıkken ablam denemiş. <clears throat> Bundan videosu da var ama yani bitmiş bilmiyorum. Bismillah, salgam bu arada bu. Bu da salgam mı? Efsane, efsane acı. Sana renginden farkına bakın arkadaşlar. Lan bu da acıymış. Lan ben daha bu acıyı acıyorum. Oh dilim. <clears throat> Baya kötü. Biraz suyumu getireyim, bir de <clears throat> suyumu getireyim, içim sakinleşeyim. Sonra bunu içeceğiz. Üç, iki, bir. Gerisi böyle olmasın, böyle olsun. üç. Bye bye. <clears throat> Suyumu içtim geldim. Bekle biraz suyumu içip geliyorum. Bunu, bunu deniyoruz, bunu buraya bırakıyorum. Burada Galatasaraylıyım. Uh. Bunu da buraya koyayım gözüksün. Üç. Oh, bye bye. Su içmeye gidiyorum. Ağzım bana yanıyor. Ağzım bayağı yanıyor. Geldim. Suyumu aldım. Ee, ekstra bir tane daha acı getirdim bu arada. Hadi bakalım. Bu köşeyi buraya atalım. Bunu da buraya atalım. Şimdi bir çok korktum ben. Ay bunu çok korktum ya. Ee, ben gizli kalayım galiba. Evet. İçmedim. Yaladım sadece bu yaladım. Bayağı direkt geldi.
Bir dakika. Oo, gözlerim. Uh, çok kötü oldum. Ekstra acı yiyeceğim. Dudaklarımda ateş fırslıyor. Hı. Bu seveceğim. Burası bunu yüz liraya aldık. Babam seviyor acıyı. Kuru pır yeri bile var. Az yiyeceğim. Çok mu aldım ne ya? Çok acıydı ama yiyeceğiz. Yiyeceğiz. Bir kaşık da olsa da yiyeceğiz. Doldururum. Kendim iyi niyetimi düşünüyorum. Ama bu acı çok acı. Acı bayağı. Ah. Dudağım kırmızı oluyor. Acını <coughs> boş mu oldum?
Evet, bunu böyle yapmayı çok seviyorum. Oyun böyle bir bebek. Anneme söyleyeceğim sana.
Ne alaka?
Anne.